Burada bir aşk var. 21 Eylül aklındaki kişinin size mesajı nedir? Evet, bu açılım beni takip edip, bu videoyu beğenip, bu videoyu en az bir arkadaşıyla paylaşan kişilere niyetlidir. Şimdi aklınızdaki kişiye bakalım. Maşallah kartlar çiftler çiftler geliyor. Evet, burada bir aşk var. Burada gerçekçi duygular var. Ve ikinizin arasındaki çoğu zaman düşündüğünüz acaba bu bir yalan mıydı? Bu sahtelikten mi ibaretti dediğiniz duygusal durum, bir takım paylaşımlar gerçek arkadaşlar. Bu yalan değildi. Yaşadıklarınız, hisleriniz hiçbir şekilde yalan değildi. Onun da size karşı aynı hisleri hissettiğini ve sizi hala sevdiğini söylemek isterim. Burada bir dengeye gelme süreci oluşacak. O şahıstan haber alacak mısınız yakın zamanda? O şahsın gündemi biraz dolu ancak yakın zaman içerisinde 8'li vadelerde size barışma gündemiyle gelecek. Bu insan hakkında dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar, kıskanç ve tutucu bir yapıya sahip. Ancak bu size olan sevgisinden, sahiplendiğinden dolayı belki sizi çok bezdirmiş olabilir. Belki bu sebepten birbirinize girmiş bile olabilirsiniz. Ancak ben niyetini kötü doğrultuda görmedim. Sizi de kaybetmekten korkuyor bu insan açıkçası. Evet, 8'li vadelerde geleceğini söyledik. Sizinle barışma gündemi yaşamak istediğini ve akabininde bunun bir kutlamaya dönüşme gündemi mevcut arkadaşlar. Bu gayet güzel bir şekilde tamamlanacak bir döngüye işaret ediyor. Şimdiden hayırlı olsun.